Efendim ee, tekrardan merhabalar. TikTok'taydım. E, yine buraya geldim. Ama yine dobra açıklamalarımla. Seyhan Arman hanımefendi benim Adana'dan aynı mahallede e, annesini, nenesini, abisini tanıyan bir insanım. Bundan dolayı az önce Zenube Hanım Efendi ile birlikte yapmış olduğumuz bir videoda nasıl dernek, L G B T derneği dolandırıcılığı yapanların yurt dışından e, FETÖ ile birlikte işbirliği yapanlarını ortaya çıkarttık. Benim ikabilimde olan Zenube Hanım Efendi'nin de konuşma diksiyonu olaraktan. Yani demek istediğim nedir biliyor musunuz efendim? Ankaralı Selay da derneklerden aldı o evleri. Ya şu an böyle çatır çatır yiyor ya, onunla bununla dalga geçiyor ya, hakir görüyor ya, ilk Pembe Hayatlar daha yok ki ne? İlk Selay yaptı bunu. FETÖ'yle işbirliği yapıp. Akabinde yine başrolde oynayan Selay'dır. Ya sevgili Seyhan Arman'ın karşı beni dolduran Selay. Yoksa ben e, Seyhan Arman'ı aynı mahallede yaşıyoruz biz onunla. Nasıl tanıdı beni Mehtap orada? Değil mi? O zaman içinde yarası olan gocunur, içinde yarası olduğu gibi de ne yaptı? Beni engellemiş. Engellesen ne olacak kardeşim? Engellemesen ne olacaktı? Bunların hakkıyla kalkıp da eğer evinle, barkınla, arabalarınla ilk çıkartayım mı sana o ilk e, dernek başkanıyım diyerekten e, iş kurumuna gittiğinde Lubunyalara iş arıyorum diyerekten kazma dişini gösterip de çıkartayım mı o görüntüleri? Yayınlayayım mı? Ha? Dümbük.
Benim Seyhan Arman benim e, aynı mahalledeyiz. Koca Vezir'de. Orada yazdım ben. Gel bakayım Mehtap buraya. Nisa ne yapsın hayatım? Nisa'nın suçu yok ki. Ha bu. Göt veren e, Selay e, ilk şeylerden Ankara. E, tabii canım. Tabii. Tabii. Yani. Yoksa Nisa'da e, ben niye suç bulayım? Veya
Siboş. Merhabalar solistim.
hoş geldin canım.
Ee, e kaldım. Le de bule.
E, kardım ne de bu le Mehtap.
Herhalde kız. Siboş. Nasıl tanıdım hemen?
Seyhan Arman benim e, aynı mahallede büyüdük. Ben onun e, e, yaş olarak şeyim.
Kadim dost.
Ama annesini, annesini, abisini, ailesini kısaca e, yani anne, rahmetli annemle. Bu arada efendim tüm ölen annelerimize başta benim annem ve tüm annelerimize, babalarımıza rahmet diliyorum. Seyhan Arman neden zayıfladı? Mide ameliyatı olmadı. Oldu. Ama neden oldu? Annesini kaybetmeden oldu.
Sibel'i severim dedi zaten.
Heh.
Evet.
Çünkü ben annemle birlikte e, kendisi İstanbul'dayken sevgili Seyhan Arman hanımefendi e, ninesi vardı. E, dedesi vardı. Ben annemle gittim oraya. O zaman bende ne kadar para vardı? Orada arsa almaya gittim. Arsa alacağım kişinin sahibi de yurt dışındaymış efendim. Bir ay kadar kalmadım. Çünkü burada benim çocuklarım var. Köpeklerim vardı. O yüzden e, onu da oradan e, bekleyemedim. E ne oldu? O para gitti. Yalansa gelsin Seyhan Arman hanımefendi. Aynı zamanda kendisi An, e, şey Adana'da tiyatro bölümünde okumuş usta bir oyuncudur. Yani Benim yaşım elli ise e, Seyhan Arman'ın e, şu anda yaşı herhalde bir kırk vardır. Her şey yaşa bakmıyor. Ama o annesi, o annesi ne kadar düşkündü Seyhan Arman annesine benim olduğum gibi.
Evet, Nisa'nın da samimi arkadaşı. Tanışıyorlarmış. Özel hesabından takipleşiyor Nisa'yla. Faruk hesabından. Kaliteli kadın Seyhan. Tabii.
Ben e, hayatım boyunca e, tatili e, dertlerimle, gerçek konuşmalarımla yaşıyorum. Sen kimsin ki bana diyorsun ki e, tatile hiç gittiniz mi Sibel Hanım? Soruyorum. Ben de biliyorum Seyhan e, Arman hanımefendinin e, Dragos oynadığını. Kim oynayabilir bunu?
Hı hı.
Kim oynayabilir? Kim dizilerde oynayabilir? Şu anda RTÜK yasak koydu. O zaman, aa hoş geldin Senubeciğim. O zaman kalkıp e, birbirlerimizi bu şekilde yargılarsak, L G B T biri karşı karşıya gelir, gelirsek, ötekileştirirsek o zaman halk bize değil, RTÜK de yasak koyar.
E bu, bu Nisa niye seni engellemiş Siboş?
Hayır, Selay.
Sela engellemiş.
Tabii canım. O yüzden e, yayından düştüm ben.
Ha,
Şeyden. İzleyemedim. Ama yine de geldim.
anladım. İyi yaptın.
Ama belli ettim kendimi sana. Ne?
E, evet, ben direkt Met, Meto yazdın ya, direkt anladım.
<laughs>
E, Yeliz, Yeliz Hanım gelsinler efendim yukarı. Belki bu konuda bir açıklama yapar o da. Yeliz solistim. Abbas Beyciğim, Yeliz Hanım'ı alalım yukarı.
Ha gene mi öyle olmuş? Aa, kardım ne dede bule. Aa, önceden efendim.
Ya.
E, tamam öyle bir şey e, oldu yurt dışında. O bahsettiğiniz e, işçi, amele.
Yeliz Hanım'ı al demiş aşkım.
Şimdi Şimdi tekrar mı e, olmuş İpek'le gittiğinde?
Aşkım yok öyle bir şey,
Aa, ay inanmıyorum.
öyle bir şey yok dedi aşkım.
Kız bana bak, suyu çağırdım.
Öyle bir şey yok dedi.
Ee, Ayşegül neydi? Ha,
İyi akşamlar kızlar.
Yeliz anne
merhaba Yeliz.
Ne yapıyorsun Sibel abla, nasılsın?
Ee, açıklamalarımı herhalde e,
Sorun yok abla, ben seni anlıyorum.
sever Yeliz seni.
Severim. Severim. Gerekli konuşmaları da gerekli kişilerle yaptık. Merak etme, herhangi bir sorun yok.
yani burada tekrar etmeme gerek yok. Zaten videoda her şey belli.
Kapatalım bu konuyu abla. O gün o günde kaldı.
Tamam. Evet. Ee, nerede kalmıştım? Seyhan Arman'da kalmıştım. Seyhan Arman benim çocukluk arkadaşım.
Alo.
Adana'dan. Aynı mahalledeniz. Koca Vezir'den. Ee, anne kaybetmek ne demek biliyor musun? Hatta annesiyle nenesi ve dedesi o kadar düşkünlerdi ona ama bir abisi vardı, ona karşı çıkıyordu. Ee, o da bir e, bakkal işletiyordu Koca Vezir Mahallesi'nde.
Ay Yasmin Hanım da size hemen attı ya yayından yani. Ona da üzüldüm.
Hayır canım. Ben e, Se- Selay'dan dolayı engelliyim.
Ha tamam, fake hesabınızı ben dedim ya Sibel abla bu dedim. O da hemen attım yazdı yayından.
Ha, Yasmin mi attı beni? E, ben de bundan sonra e, şeyi de almıyorum.
Evet.
E, Nisa'yı çok seviyorum. Nisa'yı çok seviyorum. Madem Nisa sen e, şeyin bokunu yiyorsan Yasmin'in e, yemeye devam et.
Ya Nisa'da da suç var Sibo. Şimdi tamam Nisa'yı severim ederim ama şimdi böyle bir gücü ona veriyor olması ayıp yani. Şimdi senin sen sonuçta yani Nisa'yı ne kadar seviyorsun? Nisa'nın burada amacı ne ki? Ona o gücü vermiş. Koskoca sen oraya gelmişsin. Ben kaç kez söyledim o Sibel abla atmayın dedim yayından. Bilinçli bir şekilde attı yani.
Evet.
Olacak şey değil.
Arkadaşlar Sibel ablayı her zaman biraz alttan alın, alttan. Fizli oldu mu üstüne gitmeyin.
İşte bilerek moderatör yapmış ki e, attı yani.
Ben bir içeyim de Sibel bak neler yapıyor.
Benim e, bak, Benim e, Nisa, Nisa'yı ben severim. E, geçen bir video yaptık kendisiyle beraber. O kadar güzel,
Hı hı.
o kadar güzeldi böyle arabada o kadar muhabbet. Yemin ederim o videoyu izleyip böyle ne kadar e, şey yapıyorum. Hoş geldiniz Zenube.
Hoş bulduk efendim.
Enobecim hoş geldin aşkım.
Bölmeyeyim ben sizi, devam edin.
Elim olayak ne?
Ama eğer ki yine Yasmin tarafındaysa demek ki e, Nisa e, kendini e, şeye kolletiyor.
Yok yok. E, aşkım
E, Yasmin'e.
Siboş'cum o sen yayına gelmeden önce zaten onu moderatör yapmış ama yani Yasmin
Ama her zaman yapıyor. Bak ben ben e, şunu söylemek istiyorum.
kötüye kullandı.
Yasmin herkesin yayınına gidip yalakalık yapıp nerede mama karşılığında para kopartıyorsa moderatörlüğünü yapıp insanlara engel ediyor.
Yasmin Hanım gücünü kötüye kullandı burada yani şimdi.
Ay kalkıp da kimseye birinin yayından atmaya ne gerek var canım?
Bir de küfür etmedi, bir şey yapmadı Sibel Solist yani. Sela'ya engellediği için o profilinden geldi.
Evet.
Ne yapsın kadın? Yani.
Bir de Seyhan Arman'ı Sela'yı solisti kaç
Evet. Evet.
Çocukluk arkadaşım benim ya, aynı
yıldır tanıyor yani.
Nisan'ın suçu yok ya.
mahallede. Anasını.
Nisan haberi yok.
Yok yok, Nisa'dan önce yapıldı.
Yok yok, zaten sağlık değil olay.
Tamam, Nisan haberi yok. Nisa moderatör yapmış o e, top Yasmin'i.
O nereden bilsin
Dur, hoş geldin.
Yasmin abla seviyor moderatör
yapacağını işte güç.
Adana'nın kraliçesi.
olmayı ondan.
Heh.
O da yetkilerini kötü yönde kullandı yani şimdi.
Ya iftira atma. Nisan'ın haberi yok.
Hayır Yeliz. Eğer moderatör yaptıysa beni bilerek e, zaten bana gıcık.
He.
O Yasmin.
Olsun. Yine de Nisa bile bile atmaz seni abla. Seni Nisa seni.
Nisa beni atmadı ki.
Ya burada suç varsa Selay, Selay ve Yasmin, Selay ve Yasmin.
Burada öyle bir şey konuşulmuyor. Moderatör yaptı Yasmin.
Birinci suçlu Yasmin, ikinci Selay aşkım.
Evet.
Yani o da engellemiş seni.
Hayır. Başrolde Selay.
Evet. Konuk oyuncu da Yasmin.
Tekalülünde, tekalülünde de Yasmin moderatör ise ben e, yani bilemem. Ama her yerden çıkıyor bu.
Yasmin figüran olaraktan.
Atmaması gerekiyordu.
Efendim.
Yok, çok saygısız.
Yarın hamama gideceğim efendim.
Aa. Tabii bugün ev işleri halledildi.
Yok, Eskişehir'de hamama gitmeyi sevmiyorum.
Sürekli mutfakta tıkır tıkır tıkır.
Şu deremi bir yüzsünler artık.
Ankara'da mısın Yeliz? Niye uğramıyorsun bana?
Abla sabah geldim daha ya öyle yattım ya.
Öyle diyor ya o Selay. Dernek e, şeyi. Az önce derneklerden bahsettik ya Zennube ile.
Ben anlamam ki abla o işlerden.
Sen anlamazsın ablacığım.
Ben, ben bilmiyorum ki.
Sen neden anlarsın? Senin bir... Evet dedim. Dedim. Tekrar söylüyorum. Selay benim bokumu yesin. Se e, Seyhan Arman'ın da bokunu yesin. Dernek dolandırıcılığı. İlk Ankara'da e, evleri, evi nereden aldı? Bak, nereden aldı? İşkur'a. O videolar bende. Yayınlayacağım. İşkur'a, Lubunyaları götürüp de tıpkı o Ülkü Özel Bursa'da yaptığı gibi bu da burada yaptı. İkisi aynı. Bok. Hadi ulan! İstediğiniz kadar mahkemelere verin beni. Hadi. Dört tane avukat tuttum. Bundan sonra adliyelere gitmeyeceğim. Avukatlarıma. Aa. Hadi bakalım. Seyran bağlarında oturan top Selay. Kazma dişli. İnsanları aldın buradan götürdün. İş kur. Ay insanlar gö bu neler götünü siktirmesin. Eee, İş kura. Böyle yaparsanız başımızdaki yönetim tabii ki size yasa çıkartmaz. Pislikli bunyalar, götünü siktiren adili bunyalar, travestiler. Evet, AK Parti iyi ediyor. İyi ediyor Recep Tayyip Erdoğan size.
Ay solistim sinirlenmeyin. Mehtap Hanım'ın bu konudaki yorumları ne acaba?
Aşkım ben çok üzüldüm yani. Bir Libinya'nın Libinya'ya böyle bir şey yapması beni çok üzdü.
Aynen. Ama solistimiz de diyor zaten Lalü'den dost olmaz.
Ne ya dedi.
<laughs> Hadi kız. Yani hep Libinya'nın düşmanı Libinya oluyor nedense. Üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum e, Zennube solistim.
Evet. Evet. Birbirimizi yukarı çıkarmak yerine kim dip kimi dibe çekerse onu yapıyor.
Evet. Baktılar Siboş'um yükselişe geçti. Hemen ayağından çekmeye çalışıldı.
Bokumu çekerler, bokumu çekerler Zennube.
Evet. Evet.
Aynen. E, Bir de şimdi YouTube kanalı falan da biraz büyüdü ya e, takipçi sayısı olarak.
Yani
sekiz bin oldu herhalde Solis'in, değil mi?
İnşallah yirmi bine doğru gider.
İnşallah.
Dört tane de avukat e, tuttum kendime.
E, tabii yükselişte olunca
Bir şey söyleyeceğim.
Yeliz, e, Yeliz için de
Selay Tunalı'da
iyi yap.
bir şey söylemek e, istiyorum Zeyno Bey.
oturuyormuş.
Yeliz için de bir şey söylemek istiyorum. E, Yeliz e, zaten e, demiş ki ne? Ya e, Sibel abla ne konuşursa konuşsun. Ben onu öyle kabul ediyorum. Ben onu öyle seviyorum. Tamam mı? Sabah Kürnen Maden'le bir e, yayında Bebek Seyir e, vardı. Ondan sonra zaten onu yayınladım. Yayına, yayınlamama gerek yok zaten. E, Yeliz e, demiş ki ne? Sibel abla ne konuşursa konuşsun ya. Ben onu seviyorum demiş. Burada da şunu söylemek istiyorum.
Abi de Yeliz Hanım herkes.
Konuyu uzatmayacağım, video çünkü orada duruyor. Ama e, burada şunu söylemek istiyorum. Sevgili Yeliz, e, eski eşiniz Ayhan Bey, e, bir e, yıkama şeyinde miydi? Bir yayındaydı herhalde, değil mi? E,
Evet evet abla çıkmıştı seni görünce kaçtıydı.
birincisi. İkincisi, siz yayın açtığınızda ben geldim. Hemen e, Ayhan Bey e, oradan e, çıktı. Hatta ben sana dedim ki ne? E, aa Yeliz dedim. E, benim Ayhan'la bir e, sorunum yok. Neden?
O gün akşam abla şey yapmışsın. E, TikTok'tan biriyle yayın yapmışsın Ayhan diye. Onu da onunla karıştırmışsın. Öyle olmuş.
Anlamadım.
O gün TikTok'tan bir yayın yapmışsın sen Ayhan diye biriyle. Ondan sonra ona da kızmışsın sen. O Ayhan'ı da o Ayhan zannetmişsin. Ondan öyle olmuş.
Yok. Yok. Ayhan e, senin yayınındayken ben geldim.
Tamam, tamam öyle oldu da sonra da o gün akşam hani sen kızdın ya.
Ben geldim. Ben merhaba dedim. Orada bana e, aa bu mu geldi? Sibel mi geldi diyerekten çıktı.
Ha.
Sana dedim ki Yeliz, benim Ayhan'la bir sorunum var mı? Yok abla dedim. Götümden konuşmuyorum, ağzımla konuşuyorum.
Kız Siboş, Selay Tunalı'da oturuyorum demiş.
E, derneklerden ben de fonlar getirtirsem e, Topal Okşan gibi Köroğlu'nda da otururum. Şu anda o Melih Gökçek'le uğraşan ayağını sakat ettiler. Hala e, öbür ayağını da sakat etmeleri istiyor, istiyor ha. Okşan. İstanbul'daki değil. Ankara'daki.
Ah Siboş, Siboş.
Neleri biliyorum, neleri.
Arşiv dolu.
Bir konuşsa Sibel Baysal bir açsa ağzını ne ortalık yer yerinde
Sibel Baysal bu ülke.
Zaten konuşuyorum.
var da.
Yeliz biraz e, geri U yapmaya çalıştı. Beni kırmamak adına ama ben neyse olay onu söyledim. Ben Ayhan'a o konuda alındım. Diyebilirdi. Yani şimdi ben kendimi orada e, ya ne ya ben saygı duyuyorum. Tamam ayrılmışsın veya eski eşin, sonuçta eski eşin de olsa boşandıysan dahi ben enişte derim. Hayatım boyunca ben eniştecilik yapmadım. Hiçbir Lubunyanın, hiçbir gacının laçosuna, dostuna, kocasına yanlış gözle bakmadım. Sürekli boynum, başım böyle eğik olmuş.
Boynu kıldan incedir solistimin. Tabii.
Yok, ben onu yapmadım abla. Ben ben sadece sen alkollüyken pek takılmıyorum konuştuklarına.
Evet.
Ee, kızmıyorum. Çünkü seni çok seviyorum o yüzden.
Tamam ama e, şu anda benim anlattığım doğru mu Yeliz, değil mi?
Anlattığın doğru, evet. Ayhan seni görüp kaçtıydı yayında.
Heh.
Diyebilirdi, diyebilirdi. Sibel abla geliyor veya Sibel geliyor, ben çıkıyorum.
Neyse sen de bilmeden işte onu bir
Yani.
Ama neyse o konulara, bu konulara girmesi boş.
artık bilerek mi bilmeyerek mi bilmiyorum.
Boş versi boş.
Hayır, Mehtap, Mehtap. Bak şimdi yapmış olduğum e, kafam iyiyken yapmış olduğum e, şeylerden tamam hatam var. Ama şu anda nerede ne konuşacağım? Ben ne diyorum orada? Yine söylüyorum. Ayhan beni e, ben girince beni at, şey çıktı. Yani kim olsa mesela şimdi az önce e, şeye bağlayalım. Aynı şey değil mi Zenube? Aynı şey.
Ay evet efendim hemen evet doğru.
Nisan'ın yayınından beni e, Selay.
Aynen öyle. Attı.
Yani burada e, Yasmin'in ne günahı var?
Evet.
Seni yayından attı, ne günahı var?
Kimin?
Kız attı ya Nisa'nın yayınından Yasmin seni.
Hayır. Selay beni attırdı.
Nisa yukarı gelmek istiyormuş. Ben ineyim, Nisa solistimi al aşkım. Ya yok Zeynep,
Yok, ben
Sen kal
yok sen dur, ben
Nisa'yı falan almak
kal ben iniyorum.
lavaboya
istemiyorum.
Dinlemedeyim.
gireceğim zaten.
Fazla da e, uzatacak değilim.
Kal bir.
Tamam.
E, gelir şimdi burada e, cart cart konuşur böyle. Kendi arabasıyla hava atar. Yasmin'i korur. E, sanki bana Allah tövbe estağfurullah ya Rabbi. Ha.
Aa solistim. Sever sizi Nisa ya.
E, yok istemiyorum.
Daha sonra o zaman.
Moderatör e, ne ya?
Yani o
Moderatör ne?
Bedo, Bedo Startelist'im, hoş geldin.
Yani bir de siz o yayında. Hı, hoş geldin Vedat Stay. Hani bir de alttan kötü yorum da yazmadan attı sizi değil mi o şeyde yayında?
Aa, Nisa Bey özür dileyecekmiş ablacığım, alamam.
Kötü yorum bir şey yoktu.
Benim Nisa'yla problemim yok sevgili yeğenim.
Tamam abla, al al, Nisa seni sever.
Aynen. Sibel ablası kırmaz Nisa'yı.
Yok ben e,
Sever.
yapıyorum.